Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar piritli taşımız vardı, onu yaktım. Beraber bir analiz yapalım. Beraber bir tecrübe yapalım arkadaşlar. Önce yaktığım taşa suyu dökeceğim. Bakalım yanan taşta, piritli taşta altın kalmış mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Soğusun. Bakalım pirit kalmış mı arkadaşlar? İşte pirit burada. Bunun gibi bunun üzerinde bu kayaçta piritler vardı arkadaşlar. Kalkopirit. Bakalım piritten geri bir şeyler kalmış mı? Onu analiz yapacağız arkadaşlar. Pirit demir minerali olduğu için ateşi gördüğü zaman çatır çatır yanıyor. Bunun fakat açık alanda yapmanız lazım. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Böyle bir analiz yapacağız beraber. Altın kalmış mı piritin yanında? Evet, kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kamerada beyaz atıyor. İşte arkadaşlar. Piritin yandığı yerler arkadaşlar. Pas şeklinde olan yerler yanık. Şu beyaz şekilde gördüğümüz altın arkadaşlar. Kalan altınlar. Piritin içeriğindeki altınlar yani. Kamerada beyaz atıyor. Bakın arkadaşlar şuraya. Kamera beyaz atıyor arkadaşlar. Şurası. Burada altın var. Bakın yandığı yer. Şurada altın var. Bakın arkadaşlar bunun içinde altın var yine. Yanan pirit. Şurası olduğu gibi altın. Evet arkadaşlar. İşte gördüğü gibi şu bölgede de şurada da var arkadaşlar. Şöyle siyahlaşmış piritler, yanan piritler. Altınlar böyle. Şu beyaz görünen altın arkadaşlar. Piritin içerisindeki altınlar yani arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda görüyoruz gruplarda. İşte pirit falan fişman. Arkadaşlar piritin içerisinde eser miktarda da olsa altın illaki barınmaktadır. Nasıl demirle altın yan yana olabiliyorsa piritle de olabiliyor. Zaten pirit de bir demir minerali. Şimdi burada örnekler var, göstereceğim.
Bakın arkadaşlar, o beraber çektiğimiz, üzerine gördüğümüz kayacın üzeri de aynı bunun gibi piritti. Ne oldu? Bu yandı, kararma yaptı, pas aldı. Her neyse kalan altınları kayacın üzerinde gördük. Bunun aralarında, bunun oluşumunda altın var arkadaşlar. Karışık oluyor. Demirle altın nasıl karışık oluyorsa piritle de aynı, efendim bakırla da aynı, gümüşle de aynı. Alışım olarak hiç fark eden bir şey yok arkadaşlar. Bu ne madeni derseniz arkadaşlar, bu bir gümüş madeni arkadaşlar. Gümüşün içerisinde oluşumda eser miktarı da olsa altın olabiliyor. Mesela 10 gram işte gördüğünüz gibi 10 gram gümüş varsa mutlaka içeriğinden 1 gram altın çıkar arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar altınları o şekilde görüyoruz. Bakın pas gibi olan yerler piritliydi. Beyaz olan, yani bunlar sarı arkadaşlar. Onlar da altın. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Bakın kamerayı yukarı kaldırdığım zaman daha net olabiliyor. Şöyle şey yapayım. İşte arkadaşlar. Altın burada. Altın bakın. İşte arkadaşlar. Şu şekil beyaz gönderen altın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir maden. Bu <clears throat> gümüş maden arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi bir damar parçası. Yani yalnız damar bu arkadaşlar. Şöyle bir gümüş içeriği bir parça. Bunun parçası arkadaşlar. Şimdi piritlere gelelim. İşte piritlerimiz bunlar. Kalkopirit. Şu şekilde yaktık. Kayacın üzerinde analizini gördük arkadaşlar. İşte bakın arkadaşlar. Üst yüzeyi olduğu gibi pirit, kalkopirit.
Yani bu kayaçta altın var arkadaşlar. İçerinde altın var. Evet, burada bir piritimiz de burada var. Bakın arkadaşlar, köşeli pirit. Şöyle piritlerden de örnek verdim. Arkadaşlar, pirit, demir oksit, küflü paslı yapılar, madene ve altına işarettir. Bunlardan bilginiz olsun arkadaşlar. Yani her yoruma da pek itibar etmeyin. Gruplarda atıyorsunuz şöyle bir kayaç. Tabii ki bu pirit ama bunu tam olarak bir yorum yaptığımız zaman ne diyeceğiz? Pirit. Pirit altının işaretidir. Yani piritin içerisinde eser miktarda da efendim altın barınmaktadır. Fakat bu tonlarca varsa buradan numune alınır. 10-15 yerinden şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar, bir harmanlama yapılır. Efendim analize verilir. Analiz sonucunu söyler arkadaşlar. Tonda ne veriyor? 1 gram mı, 5 gram mı, 10 gram mı, işletmeye değer mi, değmez mi? Analizler onun için yapılır arkadaşlar. Pirit altının işaretidir. Demir oksit altına giden işarettir. Bakır oksit olsun, küflü paslı yapılar olsun, altına giden işarettir arkadaşlar. Eğer ki damar şeklinde tonlarca gidiyorsa, demin de dediğimiz gibi oradan 10-15 yerinden, çeşitli yerlerinden numuneler alacağız. Çünkü niye numuneyi çeşitli yerlerden alacağız? Atıyorum tuttuk damarın burasından yarım kilo numune aldık, analize götürdük. Ama bu, bakın çoğunluk burada. Onun için harmanlama yapacağız. Etrafından harmanlama yapacağız. Ona göre ortalamasını sağlayacağız arkadaşlar. Onu diyorum. Eğer sen bir yerinden alıp da analize gidersen buradaki çoğunluk burada kalmış olur. Sen buradaki az, az olan yerden almış olursun arkadaşlar. Demek istediğim bu. Yani harmanlama yapacağız. 10-15 yerinden alacağız. Analize de o şekilde götüreceğiz. İşte arkadaşlar. Burada da mineraller, metal tuzları görüldüğü gibi piridin yanında mutlaka burada demin de dediğim gibi tona vurduğumuz zaman artık analizlerde kurtarır mı kurtarmaz mı ona göre işler mi, işletmeye değer mi ona göre bir yol alınır arkadaşlar. Piridin yanında da altını göstermeye çalıştım. İşte arkadaşlar son bir defa da göstereyim. İşte görüldüğü gibi bakın pirit yanında altın şeyleri orada kaldı arkadaşlar bakın. İşte görüldüğü gibi Demek ki bu piritin içerisinde eser miktarda da olsa altın var. Evet arkadaşlar, hepinize biraz daha böyle bilgi vermek istedim. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar.